Aydın'ın yaz eğlenceleri arasında önemli yer tutan boğa güreşlerinin 2016 sezonunun son güreşi Aydın Büyükşehir Belediyesi ve İncirliova Belediyesi'nin katkılarıyla İncirliova'nın Akçeşme Mahallesi'nde yapıldı. Bu yıl Akçeşme'de 5.si yapılan boğa güreşleri öğrenciler yararına yapıldı. Aydın, Muğla ve İzmir'in önemli yaz eğlenceleri arasında yer alan boğa güreşleri bu hafta sonu İncirliova'da yapıldı.
Araba alırsak önem veririz ayağındaki janta. Demir bilekle güreşine başladı. Erbeyli'den Tolga Aydın Filinta. İncirciler atıyor Haziran ayı geldiğinde incirlerine iyilek. Filinta'nın da rakibi İncirlova'dan Hacı Mehmet Ülker'in Demir Bilek.
Beyler, beyler oturalım arkadaşlar.
Oturun, bakın ne diyor.
Geç.
Sayın seyirciler, kuvvetli bir alkış alalım. Hacı Mehmet Ülker yetiştiriyor. Böyle güzel güreşleri 20 Kasım'da
Aydın'da 2016 boğa güreş sezonunun son güreşi olan güreşlere havanın güzel olmasıyla vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. 150'ye yakın boğanın arenaya çıktığı güreşlerde boğalar rakipleriyle amansız mücadele ettiler. Zaman zaman rakiplerinden kaçan boğalar seyircilere heyecanlı anlar yaşattılar. Sezonun son boğa güreşinde Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu boğa tutkunlarını yalnız bırakmadı. Vatandaşların güreş sevdasına Akçeşme'de ortak olan Başkan Çerçioğlu vatandaşlarla bir araya geldi. Başkan Çerçioğlu festivalde vatandaşların yoğun ilgi ve sevgisiyle Topuklu Efe sloganlarıyla karşılandı.
katliam, yayla güzeli ve baş güreşi.
Sefer Ruha halkımız adına teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Organizasyon komitesine de bize böyle bir imkan tanıdıkları için teşekkür ederim.
Evet, sarı mantafon uzunlardan Vedat Dalkıran Ertuğrul. Tamam Mehmet Abidin oğulları. Tamam.
Akçeşme Mahallesi Muhtarı Cemal Özbay desteklerinden dolayı Başkan Özlem Çerçioğlu ve İncirliova Belediye Başkanı Kürşat Kale'ye teşekkürlerini iletti. Vatandaşların tezahürat ve alkışlarının eşliğinde alana gelen Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu vatandaşlarla tek tek tokalaşarak sohbet etti. Başkan Çerçioğlu müsabakalarda Büyükşehir Kupası'nı kazanan Narkoz isimli boğanın sahibine kupasını verdi.
Furkan Emlak. Cila alıp verme güreşinde birinci oluyor Akif Soytürk Karabela. Güreşi bozmasınlar. Güreşi bozmasın.
Akşam saatlerine kadar süren güreşlerde gruplarında dereceye giren boğalara çeşitli hediyeler verilirken kupa müsabakalarında rakiplerini yenen boğa sahipleri kupa ile ödüllendirildi.